Herkese merhaba arkadaşlar. Test doksanın çözümlerini yapıyoruz bu videoda. Silindir şeklindeki kapalı kapta su ve gazdan oluşan sistemde ip yardımıyla esnek bir çocuk balonu dengelenmiştir. Buna göre kap ters çevrilirse hangileri doğrudur diyor. Sıvının taban basıncı artar demiş. Şimdi ben bu kabı ters çevirdiğim zaman arkadaşlar basitçe şöyle çizebilirim. Şurada alt kısımda su olacak. Artık suyun içine balon hem de hacmini küçültmüş olarak girecek. Çünkü suyun basıncı daha büyük olacak balonun üzerinde. Şimdi sıvının taban basıncı artar doğru. Sıvının ilk başta içinde hiçbir şey yoktu. Şimdi balon artık içinde hacim kaplayacak. Dolayısıyla sıvı yüksekliği artacak, bir doğru. Suyun üstündeki gaz basıncı artar demiş. Şimdi bakın balon suyun içine girdiğinde hacmini küçültecek. Yani sistemin içindeki toplam hacim azalacak. Dolayısıyla gazın hacmi artacak. Yani e, gazın hacmi azalacağı için gazın bulunduğu yerin, balonun içindeki gazın hacmi azalacağı için buradaki gazın bulunduğu yerin hacmi ne yapacak arkadaşlar? Büyüyecek. Dolayısıyla e, suyun üstündeki gazın basıncı artmaz. Tam tersi hacmi artacağı için azalacaktır. Balondaki gazın basıncı artar. Evet, balon sıkışacağı için içindeki gazın basıncı artar. Dolayısıyla cevabımız ne olur burada? bir ve üç olur. Su dolu kap X ve Y boruları ve kapalı muslukla şekildeki gibi dengededir. Musluk açılıp su düzeyi K seviyesinden L seviyesine geldiğinde, K seviyesinden L seviyesine geldiğinde, e, musluk L seviyesine geldiğinde musluk kapatılıyor arkadaşlar. Suyun hızı X borusundan geçerken Y'ye göre daha büyüktür demiş. X borusunda yavaş hareket ederken Y dar kesit olduğu için daha hızlı edecek, hareket edecek. O yüzden hızı X borusunda daha yavaş olacak. Bu yanlış. Suyun boru çeperlerine yaptığı basınç Y borusundan geçerken X'e göre küçüktür. Doğru. Suyun, sıvının hızlı aktığı yerde basıncı küçülür. Bu doğrudur arkadaşlar. Suyun Y borusunun çeperlerine uyguladığı basınç su akışı durana kadar sabittir demiş. Buradan bakın K'dan L'ye kadar giderek bunun basıncı azalacak. O zaman buradan geçerkenki hız azalacak. Dolayısıyla burada çeperlere yapılan basınç sabit olamaz. Dolayısıyla cevabımız ne olur burada arkadaşlar? Bursa olur. Geçiyorum bir diğer soruya. Açık hava basıncının P sıfır olduğu ortamda şekil birdeki tüpte H yüksekliğinde civa ile H bir yüksekliğinde basıncı P bir olan gaz dengededir demiş arkadaşlar. Tüp şekil ikideki gibi ters çevrildiğinde gaz yüksekliği H iki, gaz basıncı da P iki olmaktadır. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Şimdi H iki H birden büyüktür demiş. Ben bunu ters çevirdiğim zaman buradaki gaz ne yapacak? Bir miktar genişleyecek. Dolayısıyla bir miktar genişleyince H iki H birden daha büyük olacaktır. Ee, P bir P ikiden büyüktür demiş. Şuradayken P bir, buradayken gazın basıncı nedir arkadaşlar? P ikidir. Şimdi burada bakın dikkat edin. Burası dar bir hacim. Burası artık bir miktar daha genişlemiş bir hacim olacağı için H iki burada büyüyeceği için P iki küçüktür burada, doğru. P bir P sıfırdan daha büyüktür. P sıfır artı H bana P biri vereceği için P bir P sıfırdan daha büyüktür. Dolayısıyla cevabım ne olur burada arkadaşlar? Edirne olacaktır. Geçiyorum dördüncü soruya. Sürtünmesiz sistemdeki sıvı ve gaz sızdırmasız pistonlar yardımıyla şekildeki gibi dengededir. X ve Y pistonları ayrı ayrı aşağı itildiğinde gaz basıncı nasıl değişir demiş. Şimdi ben bunu aşağı doğru ittiğim zaman gazı ne yaparım arkadaşlar? Sıkıştırırım. Gaz burada sıkışırsa X pistonun hareketi sonucunda gaz basıncı artar demektir. Ben Y pistonunu itersem yalnız Y pistonu itildiğinde bakın X gazı neyi dengeliyor? Burada açık hava basıncını dengeliyor. Açık hava basıncını artı piston varsa ağırlığı piston basıncını dengeliyor. Ben bunu buradan ittiğim müddetçe şuradaki P sıfır ve P piston ne yapmayacak arkadaşlar? Değişmeyecek. Yani ben bunu ittiğimde gaz sıkışsa bile pistonu yukarıya iterekten kendine P sıfır artı P pistona dengeleyeceği için Y pistonun hareketi sonucunda gaz basıncı ne yapmayacak arkadaşlar? Değişmeyecek. Dolayısıyla cevabımız ne olur bizim burada? Bursa olur. Evet, burada arkadaşlar bir gazete haberi paylaşılmış. İşte şiddetli rüzgar bir cami ile bazı evlerin çatıları uçtu, park halindeki araçlar uçan çatılar nedeniyle hasar gördü vesaire diye rüzgarlı fırtınalı bir havadaki meydana gelen olaylar anlatılmış günlük hayattaki. Yukarıda bir gazete haberi görülmektedir. Bu haberdeki çatıların uçması olayı fiziksel bir olayı ifade etmektedir ve fizik yasalarıyla açıklanabilir. Görselde çatı üzerinden akan rüzgar, çatı üzerinde oluşan basınç P bir ile çatı altında oluşan basınç P iki görülmektedir. Buna göre çatıların uçmasında çatı altında oluşan P iki basıncı çatı üzerinde esen rüzgarın oluşturduğu P bir basıncından büyüktür. Evet, çatıların uçmasında P ikinin P birden büyük olması etkilidir. Çatının üstünden geçen hava belli bir süratle akarken çatının altındaki hava durgundur. Evet, burada hareketliyken buradaki hava durgundur. Doğru. Çatı altında oluşan P iki basıncı çatının binaya uyguladığı basınçtan büyüktür demiş. Evet, buradaki basınç çatının uyguladığı basınçtan büyüktür ki çatıyı uçurmuş arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki cevabım ne olur benim? bir, iki ve üç olur. Şekildeki düzenek açık hava basıncının altmış beş santimetre civa olduğu bir ortamda Y gazı ile esnek balon içindeki X gazı ve civa ile dengededir diyor. Y gazının basıncını soruyor arkadaşlar. Balonun çeper basıncı önemsenmeyecektir diyor. Şimdi bakın açık hava altmış beş ise X gazının basıncı da nedir arkadaşlar? altmış beş santimetre civadır. Şimdi bakıyorum. X'in basıncı büyük, Y'nin basıncı büyük. Hemen buradaki manometrenin koluna baktığım zaman arkadaşlar X'in basıncının on beş santimetre daha büyük olduğunu görüyorum.
X'in basıncı on beş santimetre civa daha büyükse arkadaşlar Y'nin basıncının elli santimetre civa olması gerekir o halde. Cevabımız ne olur bizim burada? Adana olur. Azra elindeki basit eşyalarla şekildeki düzeneyi kuruyor. Pipete üstten üflediğinde ipe bağlı topların birbirlerine yaklaştığını gözlemliyor. Yargılarından hangileriyle açıklanabilir diyor bu olay. Akışkanın süratinin arttığı yerde basıncı artar. Evet, buradan üflediğiniz zaman buradaki hızı artırıyorsunuz. Dolayısıyla buradaki basınç azaldığı için yanlardan basınç bunları, yanlardaki hareketsiz havanın basıncı bunları ittirerek de içeri doğru hareket etmelerini sağlıyor. Akışkanın süratinin arttığı yerde basıncı azalır. Bu açıklanır. Aradaki olaydan bahsediyor. Cisimler yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket ederler. Evet, şu an bulundukları yer bu taraf yüksek basınç. Dolayısıyla ittiği için yüksekten alçağa doğru hareket ediyor. Doğru. Gazın hacminin büyüdüğü yerde basıncı azalır. Evet, burada böyle bir olayla ilgimiz yok. Cevabımız ne olur? Denizli olur. Düşey kesiti görülen kapta sürtünmesiz piston şekildeki gibi K düzeyinde dengededir demiş. Her iki musluk aynı anda açıldığında yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi bakın arkadaşlar, piston ağırlıksız ise M'de dengeye gelir demiş. Şimdi piston ağırlıksız ise burası P sıfır. Bu şekilde dengedeyse burası da P sıfır. İç dış basınç eşit. Ben muslukları açtığım zaman buradaki piston hareket, hareketi olmaz. Çünkü zaten dengede içeri dışarı. Muslukları açsam da kapasam da hiçbir şey değişmeyecektir. O zaman M'de dengeye gelir demiş. Bu yanlış. Piston ağırlıklı ise M N arasıdır. Şimdi ne var? Dikkat edin. P sıfır var, bir de P piston var artık ağırlığından dolayı. O zaman artık basınç P sıfır artı P piston. Ben bunları açtığım anda muslukları P piston gitti. İç dış basınç birbirine eşitlendi. O halde pistonun ve P sıfırın basıncı toplamda büyük olacağı için bunu ittirmeye başlar. Bakın hala daha açık olduğu için buradan aşağı kadar devam eder. Çünkü şurası, dikkat edin, bu M musluğun seviyesini geçse bile hala daha alttaki musluk açık olduğu için arkadaşlar. Alttaki musluk açık olduğu için hala içerisi P sıfırdır. Devam eder. Tam M seviyesine geldiğinde gene içerisi P sıfırdır. O yüzden P sıfır artı P piston olması için bir miktar daha gazı sıkıştırması gerekir ki cevap burada e, ikinci öncülümüz burada doğru olur arkadaşlar. Piston ağırlıklı ve sadece üstteki musluk açılırsa L'de dengeye gelir demiş arkadaşlar. Piston ağırlıklı ve sadece üstteki musluk açılırsa L'de dengeye gelir. Hayır, L'nin altında aynı mantık arkadaşlar. E, ikincidekiyle L'nin biraz daha altında dengeye gelecektir. Bu yanlış. Cevabımız ne olur burada arkadaşlar? sekizinci soru için bir ve iki olur. Aşağıdakilerden hangisi Bernoulli ilkesine günlük hayattan verilebilecek bir örnek olamaz demiş.
Uçak kanatları evet Bernoulli ilkesidir. Uçakların uçma prensibi. Fırtınalarda evlerin çatısının uçması Bernoulli ilkesiyle ilgilidir. Ee, fırtınanın, rüzgarın hızının artması neticesinde çatının altındaki durgun hava e, ne yapıyor? Çatıyı patlatıyor. Çünkü rüzgarın hızının arttığı yerde ne yapıyor? Basıncı azalıyor. Uçak kanatları da aynı şekilde. Ee, üstten geçen, kanadın üstünden geçen, eğimli kanadın üstünden geçen yüksek hızda hava alt, e, düşük basınç oluşturuyor ve alt taraftaki yavaş olan hava uçağı kanatlarından tutup yükseltiyor. Fırtınada evlerin camlarının patlaması ikinciyle aynı arkadaşlar, B şıkkıyla. Suya yakın uçan uçak ya da helikopterin deniz suyunu kendine çekmesi. Evet, buradan uçan bir uçak, yüksek hızda uçan bir uçak şurada alçak basınç meydana getirir. Hızından dolayı, dolayısıyla buralardaki buradan basan yüksek basınç bunun yükselmesini sağlar. Dolayısıyla bu da doğrudur. Örnek olur daha doğrusu. Şişirilen bisiklet tekerinin içindeki gaz basıncının artmasının Bernoulli ilkesiyle ilgisi yoktur arkadaşlar.